Aydın de birlikteyiz. 10 yıl oluyoruz Aydın Medyascope'da. Sen neredeyse kuruluşundan <laughs> beri ilk e, siftahını da Medyascope'da yapmıştın hatta. Yanlış bilmiyorsam değil mi? Ee, Ay, evet, yani, herhalde. E, e, şimdi iki şeyi birden konuşacağız ama önce CHP'yi konuşalım. E, çok açık bir şekilde CHP'nin pes etmesini bekliyor çok kişi ve istiyor. Erdoğan açık açık Ankara'ya geldi. Ankara'da yap siyaset dedi. Özgür Özel inadına bu son tutuklamaların da ardından biliyorsun dün Sancaktepe, bu akşam Adana, yarın Antalya, Cumartesi Malatya, Pazar Adıyaman diye devam ediyor. Bir sonraki hafta Cumartesi Trabzon var ama arada da bir şeyler olacak. Ne diyorsun CHP'nin bu performansına ve Özgür Özel'in performansını bence çok yani övgüye değer bir performans doğru işlerde yapılıyor kolay değil sürdürmesi önemli üstüne katarak da yani konuşmalarında artık faz farklı unsurlara değinerek de yani mesela son kattığı bu 2 Kasım iki Kasım'ı da sözün gelişi söylemediğini hani iki Kasım'ı oraya getirecek güce de sahip olduğunu söyleyerek e, bunu ortaya koyuyor. Baştan itibaren hep hani bu evet e, mitingler e, türlü etkinlikler güzel ama hani bunun bir yerden bir yere götürü, götüren bir e, iş olması gerektiğini söylemiştim. Şimdi e, benim açımdan hani tabii ki ben dedim diye oldu demiyorum kesinlikle. E, onu o, o yönünü de çok ö, önemsiyorum. Çünkü şu anda artık insanların önünde bir iki kasım ufku belirdi. Yani e, iki sene sürerse iki iki buçuk sene sürerse o kadar tarihin en uzun kampanyasını yapmak yerine bence koşullar eee koşullar dediğimde açıkça şu, eee CHP üzerine koya koya Özgür Özel Sayın Genel Başkan üzerine koya koya böyle geldikçe eee içeri atılmış olan tutsaklar da başta Sayın Ekrem İmamoğlu olmak üzere boyun eğmedikçe Erdoğan, iktidar iktidardaki koalisyon farklı adımlar atıyor. Yani bir miting gibi mi yapıldı. İşte mesela hemen son örnek arkasından Şile'nin gelmesi gibi. Ya da işte yükselte hani farklı kesim işte Fatih Altaylı'nın alınması gibi hepsi bunların bana göre bir bütün her atılan demokratik direniş adımının karşısında yeni bir devletin zor hamlesi geliyor. Böyle gideceği de benziyor. Peki bu e, bir ara e, Eylül'e ertelendi ama 30 Haziran davası baya bir CHP'yi yordu. Şimdi bir sanki mola verilmiş gibi ama özellikle 8 Eylül'e yaklaşıldığı zaman tekrar her ne kadar o tarihini değiştirilmesi için başvurmuşlar biliyorsun. CHP'nin kuruluş dönümüne evet, denk geldiği için evet. evet. E, neyse yani o e, kurultay davası meselesi gerçekten CHP'yi yine 19 Mart direnişine diyelim. Hadi adını öyle koyalım. CHP 19 Mart direnişine sekte vuracak gibi mi? Sanki 30 Haziran öncesi böyle bir hava doğdu da sen ne dersin? Yani işte bunlar farklı darbeler. Yani 19 Mart darbesinin arkasından bunun arkası geliyor. Yani işte kurultayı iptal ettirmek onu yok hatta farz etmek yok olunca oradan çıkacak işte farklı sonuçlar türetmek yani işte diğerlerinin de yaptığı hiçbir şey geçerli değildi. Onlara belki sırayla artık hani iş oraya kadar gelirse fezlekeleri getir işte dokunulmazlıkları kaldır, siyaset yasakları getir. İşte Ekrem İmamoğlu için de diplomayı iptal et. Yani burada böyle bir hamur yoğurur gibi ya da işte sert tokatlarla tekme tokat diyorum ben bu. Bu zaten içinde bulunduğumuz yamuk böyle bir tek adam rejimi daha da ceberrut bir hal alıyor. Buradaki en büyük çelişki de tabii bu işte şimdi bu hafta sonu mizansen olarak hani ya da simgesel olarak yapılacak bir silah bırakma töreni ve onun arkasından gelecek olan gelecekse eğer bakalım adımlar teşkil ediyor. Ama bu bu tutarsızlığın sürdürülebilir olmasına olanak yok. Sonuçta bir bir güç ilişkisi ee, bir tarafın elinde devletin bütün kuvveti var. Buna e, ne yazık ki e, araç sallaştırılmış, silahlaştırılmış yargı da dahil. Ayrıca tabii e, emniyet kuvvetleri dahil. Çünkü Leman dergisine yapılan saldırıya e, yapılan müdahaleyle e, hemen neredeyse aynı geceye bir gece sonra Saraçhane'deki müdahale arasındaki farkın milletvekillerinin işte e, Yunus Emre ile Mahmut Tanalı nasıl tartaklandığının yahut işte dava duruşma salonuna üç milletvekili Ahmet Şık işte Ali Gökçek bu gibi isimlerin girmekte zorlanması gibi böyle bir ikili tutumu görüyoruz. Bunun karşısında da CHP'nin ortaya koyabileceği ne yapacak? Benim de arkamda kitle desteği var. Kitle benden yana ve bu şekilde sen bastırdıkça bu benim arkamdaki destek artıyor. Ee, ve işte Özgür Özel'in bunu hani bir konuşma notu haline getirdiği yüzde 29'da seni orada oturtmam. Bu böyle bir e, karşılıklı iki işte e, aracın birbirine doğru yaklaşması. E, bunlardan e, tabii e, bir şekilde artık bunun bir dengeye gelmesi lazım. Eğer burada hukuk olsa e, hani ya da demokrasi hukuktan vazgeçtim. Hadi bir demokrasinin e, erken dönem diyelim bir demokrasi olsa tabii buradan çıkışın yolu sandık. Bu tip kilitlenme anlarında sandığa başvurulur. Yeniden e, halkın iradesi yeniden yansır meclise ve ondan sonra da gerekli düzenlemeler yapılır. Yoksa bu dernekçilik, kulisçilik faaliyetleriyle, koridorlarda yapılacak böyle işte bu toplum tasarımlarıyla eski usul işlerle e, böyle soğuk savaştan kalma kurcalamalarla bu olmaz ama bunun e, hani iki iki buçuk sene daha çünkü onu söyleyenler de çok öyle işte e, 2028'de seçildi 2027'nin son aylarından önce imkan yok olmaz diye hani öyle bir imkanın olabileceğinin ilk işaretlerini e, Özgür Özel verdi sen e, de bir erken seçim şimdi erken seçim telaffuzunun e, normalde belli bir tarihten beri yapıyor. Cumhuriyet Halk Partisi Hı. ama mesela dünkü grup toplantısında Erdoğan'ın bu konuya çok sert bir şekilde hani net bir şekilde cevap vermiş olması bana anlamlı geldi. Yıllardır Erdoğan dinleyip onun şeylerini çözmeye çalışan birisi olarak e, normalde şöyle düşünürüm ben yani bundan rahatsız olmasa görmezden gelir. Yani ciddiye almaz ama erken seçim meselesini Erdoğan'ın ciddiye alıp cevap vermesi bence orada bir potansiyeli gördüğü için ondan endişeleniyor meselesi. Bir diğer hususta biliyorsun birinci parti biziz diye çıktı. Yani orada da bir erken seçim bir de CHP'nin birinci parti olduğu iddiaları çok ciddi bir şekilde Erdoğan'ı e, rahatsız ediyor. Ve buradan bir de şöyle bir şey çıkıyor e, bence. Artık hani aktif olan... CHP reaksiyoner olan Erdoğan gibi geliyor bana katılır mısın? Yani o evet e, tabi yani stratejide en önemli şey zamanın denetimi. E, i̇şte e, Fransa'da malum hani benzer diyelim, hadi biraz benzesin bir benzer bir başkanlık seçimi var. Orada hani cumhurbaşkanları için işte Met de Zorloj deniyor yani saatlerin efendisi deniyor. Ee, neden? İşte hani meclisi ne zaman e, fesh edeceğini o bilir. Seçim tarihini belirler. Kampanyanın başlangıcını belirler. Yani sonuçta zaman onun elinde olduğu için görevdeki bir cumhurbaşkanı zor yenilir diye. Tabii bu laboratuvar koşulları çünkü bağımsız yargı var, e, efendim hür medya var, muhalefet serbest, gösteri serbest falan. Ama hani sırf bu yönüne bakarsak burası içine bu geçerli. Burada şimdi az önce söylediğim gibi elindeki bütün gereçlere rağmen ve zamanı da elinde tuttuğunu zamanın denetiminin de kendinde olduğunu iddia eden bir Erdoğan'a karşı bu hani bu mitingler neye yarıyor diye soranların da belki soranlar içinde bu bir cevap bu hafta içi ve hafta sonu mitinglerin artan bir tempoyla sürdürülmesi evet artık inisiyatifin e, CHP'nin eline geçtiğini e, gösterir nitelikte bence de en azından orada bir mücadele var yani e, CHP artık oyunu kendi sahasında kabul etmiyor e, zaten öyle olması da gerekiyor. E, ben onu e, hani şöyle ifade ediyorum. Böyle e, şeyin hani bir sürekli bir işte Gazi Osman Paşa hani plevneden çıkmam diyor değil. Hani aksine ya da hani bazen eski işte e, sol cenahtan bir değiş vardır. Hani e, umudum yok ama inadım var. Ben de bunu hep e, işte bizim e, Ümit Kıvanç'tan e, duymuşumdur. Hani o umut yok inat var ya da bu e, ne olursa olsun buradan çıkmayız yahut biz de burada durup sizi rahatsız etmeye devam edeceğiz gibi. Bu yaklaşımdan artık iş bir huruç harekatına hani buradan bir yarıp çıkmaya e, bir yerden bir yere gitmeye bir hareketliliğe doğru sanki evrildi CHP'nin stratejisi. Ki bence de bu doğru zira bu böyle iki buçuk sene falan e, sürdürülebilecek bir e, durum değil. Hiç kimse için değil. E, ülkeye de yazık oluyor. Peki Aydın demin sözünü geçerken değindiğin yarın yaşanacak olay Süleymaniye yakınlarında diye biliyorum. Süleymaniye diye geçiyor ama Türkiye'den baya bir insan gitti. Milletvekilleri, gazeteciler, bir takım sivil toplum kuruluşu temsilcileri de izleyecekler ama bir şeyler değişti canlı yayınlanmayacak herhangi bir takım güvenlik gerekçesiyle. Kimisi diyor ki 20, kimisi 30 ila 40 Militanın işlerinde yönetici bir iki isim de olacağı söyleniyor. Silah yakacağı ve bunun öncesinde de dün malum Öcalan'ın videosu çıktı. Onu da izlemişsindir. Tabii okumuşsundur. Ee, ne diyorsun? Bu Sen bu konuda çok rezervliydin. Rezervlerini muhafaza ediyor musun? Burada olan ne? Olması gereken ne? Nereye doğru gider sence bu? E, ediyorum. Neden ettiğim gayet açık. Yani şu ana kadar konuştuklarımız neden rezervlerim olduğumun herhalde açık göstergesi. Yani yoksa biz neyi konuştuk şimdiye kadar? E, yahut neden bunu konuşmuyoruz? E, yani şimdiki konuşma maddesi aslında... Evet ben aslında şey diye ben özetledim pardon. E, dün e, Mütazer'le yaptığımız yayının başlığı e, PKK ile barış, CHP ile savaş. Yani bu Türkiye'de evet. Hiç yani 40 yıl düşünsek aklımıza gelecek bir olay değildi. Aynı anda zaten bugün yayının da esprisi de öyle. İki süreç birden gidiyor. Ve birbirleriyle evet. de bir ilişkisi muhakkak olmak zorunda Yani e, işte galiba sen bile başlardaki coşkunu yitirdin yani. Hani epey bir hatta buna ruşenizm akımı diye söyleniyordu. Bu. Sen de iyimserliğini sürekli vurguluyordun. Öyleyim, Son zamanlarda hala. sanki biraz bu coşku aşağı inmiş gibi yani. E, Aynen. Ama hala zaten aslında. Tarafı. Ama Silivari'ye gitmedin mi? Yani e, davet edildin gitmedin enteresan evet. E, şimdi burada e, benim e, söylemek istediğim aslında şu. Hani bunların arasındaki ilişki dedim Tam da bu. Zaten buradaki sorun bu. Bunların arasında bir ilişki olduğu şüphesi. Yani bir taraftan eğer CHP'ye bu yapılanlar belediyeleriyle her yönüyle ve bunun içinde kent uzlaşıları da var, HDK suçlamaları da var, Ahmet Özer. Çünkü farklı farklı konular var malum yani Emre Resul, Emrah Şahan, Ahmet Özer bunlar var. Bir taraftan zaten çile dolduran artık 10 yıla varan neredeyse Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş en azından haklarındaki AYM kararları falan. Bunlar olurken hatta zaten Dem Partili belediyeli başkanlarına kayyum devam ederken bununla hiç ilişkisi olmayan, herkesinde hiç sorgulamadan alkışlarla, gülücüklerle, ellerinde çiçeklerle hani balkonlara çıkıp pirinçler fırlatarak coşkuyla katılınmak isten, istenilen bir süreç var. Peki bu zaten arada bu bağ varsa bu ikisini birlikte yürüten e, erk sahipleri demek ki kafalarında başka bir şey var demektir. Bu rezerv için senin e, tanımınla yeterlidir. Ama diğer taraftan sürecin e, teknik ilerleyişine bakılırsa zaten ben en baştan beri söyleyip duruyorum. Yani ikide bir de efendim ben Kolombiya'yı bilirim, İrlanda'yı bilirim, Güney Afrika'yı bilirim falan diye söze girmenin hiçbir anlamı yok. bunun Bunlarla çünkü uzaktan yakından benzerliği yok. Bir başkası burada e, sahada kazanılmış bir e, e, mücadele var şimdi bu işte insan hakları ihlalleri vardır yoktur bu iktidar yaptı ne zaman başladı ama yani 2018'den bugüne kadar e, Irak'ın hemen sınırdaş bölgelerinde Irak Kürdistan'ın Türkiye'ye yakın yerlerinde 14 civarında olan işte ileri Karakol geçici üst yeri sayısı 140'ı geçmiş vaziyette e, geçenlerde de hani Bununla ilgili şeyler görseller filan da yayınlandı Şimdi bu işi buraya getirdikten sonra hani e, kimileri de diyor ki efendim dış koşullar bağlam. Yani aksine burada Türkiye'nin aleyhinde bir bağlam yok. Türkiye'nin lehinde olabilecek bir bağlam var. Eş zamanlı olarak bir taraftan da malum şimdi Şam'da işte e, Ankara'da oturan ama Suriye özel temsilcisi olan Tom Barak'ın ve Fransızların Suriye özel temsilcisi olan işte Büyükelçi Lefebvre'in katılımıyla yani Fransa Amerika Ahmet Şah'a mazlum abi toplantı yapıyor. Burada Türkiye yok ve e, Ömer Çelik'e sorulduğunda bu arada sen değinmedin ama bir de cumartesi için e, malum Erdoğan'ın çok önemli bir açıklama yapacağını böyle duyuruyorlar videolarla filan AK Parti tarafından Ömer Çelik de bunu söyledi. Ömer Çelik ayrıca soruya verdiği cevapta AK Parti sözcüsü e, Suriye'de ayrı dedi silah bırakma süreci orada nasıl olacak orada dedi silah bırakmadan anladığımız Suriye demokratik güçlerinin ki işte bunun 40-50 bin civarında mevcudu var silahlı. Bunun içinde de 20 bin civarında YPG YPJ'li olan var. bunların orduya entegrasyonu dedi. Bunu böyle göreceğiz dedi. E bu tarafta silah bırakma bu da şimdiki mizansen. Yani bu senin dediğin 20-30 kişi işte bir eee ellerinin Kalashnikov'ları ateşe verecek. Peki. E, sonra 3-5 ay içinde devam edecek bu. Yani bu, bu tabii bunlar e, en, en hafif tabirle gayri ciddi yahut amatörce ifadeler. Bir şey olmadığı anlamına gelmiyor. Ama olanın ne olduğundan e, bizim haberimiz olmadığı bence e, açık. E, herhalde şimdi bakalım bu Öcalan'ın videosu. Öcalan'ın videosu da kendi içinde. Yani düşün ki bunu e, bütün bu konuştuğumuz bu varken ama bir bunu söyleyeyim. Sormadan yani buna izin veriliyor. Yani bunu kamu... E, görevlileri çekiyor bu videoyu. Sonra bunu aslında Türkiye'de de galiba hesapları engelli olan e, örgüt yanlısı medyaya ulaştırıyor. Onlar bunu yayınlıyor. Bu arada Sözcü TV karartılıyor. Halk TV direkten dönüyor. Bizim bu medyaskop gibi kanallar bir iplik tutuyor. Yani her an e, şalter inebilir. E, bunlar oluyor ve hatta Türkiye'de yayın yapan kanallar da muhalifiyle devletiyle bunu yayınlayamıyorlar. Yayınlamıyorlar. Kimisi yayınlayamıyor alimat alan. Kimisi de yayınlayamıyor. Başıma bir şey geçiyor. Çünkü yarın hava döner belli olmaz. Siz e, örgüt propagandası yaptınız diye kullanılırdı. Yani böyle bir ortamda da e, ciddiyetle, samimiyetle e, herhalde işte barış, demokrasi falan demek çok çok güç. Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Öcalan'ın konuşması, ben bu sabah onunla ilgili bir şey yaptım. Bilmiyorum gördün mü? Evet. E, sen tabii yıllardır e, Irak'ta, Kürdistan bölgesinde de diplomatlık yapmış. Sadece orada değil, Irak'ta da, Bağdat'ta da yaptın. E, konuya evet. çok hakimsin. Öcalan'ı da biliyorsun. Yani mecburen biliyoruz. Onun o evet. e, ilginç Türkçesini, <laughs> ben ona Öcalan Türkçesi diyorum. Onu çözmeye çalış. Orada senin en çok dikkatini çeken hususlar neydi? Bir kere bu konuşma örgüte yönelik bir konuşmaydı. Yani evet. 27 Şubat herkese yönelikti. Bu doğrudan örgüte şey diyor anladığım kadarıyla yani bakın ben özgür irademle yaptığımızın doğru olduğunu söylüyorum konuşmasıydı. Senin orada dikkatini çeken e, özel illaki sen görmüşsündür bir takım hususlar çok da merak ediyorum. Yok yani açıkçası e, şey e, tabii hani herkes söyledi aynı şeyleri. Sen zaten onu söyledin işte sen de. Hani burada muhatap örgüt. Hani e, kamuya yönelik bir çağrı değil, devlete yönelik bir bu durumda yok. E, örgüte yönelik ve örgütten ona iletilmiş olan e, kaygı ve sorulara yanıtlar var. Hani hür irademle yapıyorum. işin başında ben varım. Ben burada yürüttüm yani bu görüşmeleri. Bunun merkezi burasıdır. E, i̇şte e, bu aslında hani galip sayılır bu yolda mağlup gibi. E, bu işte bu, bu yürütülen e, mücadele diyelim. Ee, işte silahlı mücadele bu on yıllara yayılmış e, bu sonuçsuz sonuçta kalmamıştır bunu böyle görmek lazım e, siyaset daha önemlidir e, silahlı mücadeleden bundan sonra bir de tabii bu hani komünalist yoldaşlar işte yani o komünalizm işte o mürebbukçin meselesi falan hani o komünalizm peki komünalizm e, nerede hayata geçecek yani e, şimdi e, bunun Irak'ta buna bir yer yok Suriye'de o zaman akla geliyor. Suriye'de de hani Barak bu Tom Barak büyükelçi ABD Büyükelçisi zaman daralıyor. Bir an önce bu masadaki teklifi alsalar iyi olur gibi bir ifade kullanıyor orada PYD için. Diğer taraftan da hani peki oradan komünalizmden böyle biraz öküzün altında buzağı arayarak ileri bir yorum yaparsak hani bu yerel yönetimler konusunda mı acaba bir iyileşmenin önünü açacak açılacağı anlamına geliyor bunun o, müzakerelerimiz sürdürüldü de, diye düşünürsek. E, orada da hani Kayyum atanırken belediyelere buradan bir geri adımlar atılması lazım ki İstanbul'da Şişli, Esenyurt'tan kent uzlaşısı meselesine HDK'dan ve tabii ki kayyuma atanan işte e, Güneydoğu'daki demin kazandığı belediyelerden Doğu ve Güneydoğu'da o zaman komünalizmden e, hani böyle bir yorum demek ki demek ki bu bunun üzerinde anlaşılmış diye bir sonuç çıkarabiliriz. Yoksa onun ötesinde hani e, kısa da zaten e, o yedi buçuk dakika biliyorsun yazılı olduğu zaman e, işte e, o çok daha şey oluyor uzun oluyor o, onun içinden çıkmak da zor oluyor ama ben özetle bu hususları söyleyebilirim ki bu, bunlar da zaten e, herkesin de benim kalbime söylediği şeyler. Yerbakır'da Ferit'in bir özel haberi var e, avukatları hmm. Demirtaş ve Kovani e, e, sanıkları için tahliye başvurusu Hı -hı. yapıyorlar mahkemeye. E, şimdi e, bu da hani bir takım örgüt bunları yapıyor. Devlet peki ne yapıyor? Sorusuna bir cevap olma ihtimali e, olabilir. Ço son ayın kararıyla beraber bu vesileyle bakalım. Umarım e, tahliyesini görürüz. Bunlar tabii söz gelimi diye başlayan cümleler yani söz gelimi örgüt devlet yoksa hani yine eğer süreçten teknik kısımdan bahsedirsek böyle hani eşit iki taraf var bir tarafta bir örgüt var bir tarafta bir devlet var bunlar konuşuyor bu da bana göre yanıltıcı şu verili Türkiye'nin durumunda çünkü Türkiye'de asıl mesele zaten bu devletin devlet yönetimindeki aşınma bu hukuksuzluk durumuyla bu liyakatsızlık durumuyla ve bu derme çatma rejim nedeniyle onun için hani bir de bunlar böyle eşit şeylerdi burada hep baştan beri söylediğim şey örtülü olması gereken kısım açık burada yürüyor bu süreçte kapalı olması gereken yani örtülü olması gereken açık açık olacak olan siyasal tartışma yok yani eee Örgütle müzakere ya da terörizmle mücadele mü, diyelim e, müzakere siyasetle mücadele gibi işte hani senin dediğin o CHP ile savaş meselesinin de bir başka boyutu da bu. Yani e, dolayısıyla buradan öteye nasıl yol gider e, bir taraftan da bu aynı aşağı yukarı zaman dilimiyle örtüşen CHP'nin e, işte 2 Kasım diye bastırmasını da göreceğiz ama e, iyimser benim için de yani iyimserlik kaynağı burada DEM ile CHP arasındaki iletişimin kopmadan bu defa hani bir eşgüdüm olduğunu söylemiyorum ama iletişim kopmadan e, sürüyor. Bu bence Türkiye demokrasisi için yararlı. Çok teşekkürler Aydın. Çok sağ ol. En teşekkür ederim. Evet Aydın Selcan ile hem CHP'yi hem de çözüm sürecini konuştuk.